Yoğun mesaisinden dolayı yorucu bir gün geçirdiler. Kıymetli Hazırın Başkanımız programımıza teşrif ettiler. Yerlerini
Biliyorum, tanıyorum. Artık 3, 4 gün, 4 gün kaldık.
İl ve ilçelerimizin
مثل الجنة التي وعد المتقين عداوة.
Kur'an-ı Kerim bizim hayat kitabımız, hayat rehberimiz. Ona ne kadar çok sarılırsak, Kur'an-ı Kerim'in ilkelerine göre hayatımızı ne kadar iyi tanzim edersek, o kadar huzurlu oluruz. O kadar Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun yaşarız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uygun yaşarız. Peygamber Efendimizin bize emanetidir bu. Veda hutbesini hatırlayın. Ashabım, müminler, size iki şeyi emanet ediyorum. Onlara sarıldığınız müddetçe yolunuzu sapıtmazsınız. Bunlardan birincisi Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim, diğeri de Resulünün sünneti buyuruyor. Kur'an ve sünnete uymamızı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize tavsiye ediyor. Peki Kur'an'a nasıl sahip çıkacağız? İşte sizler gibi. Bu güzel Kur'an kursunda nice gençlerimiz yetişecek, nice çocuklarımız yetişecek. Bunun gibi ülkemizde yaptığımız 2000 kadar Kur'an kursu ki sayı 2000'i geçti şimdi elhamdülillah. Orada sevgili Peygamber Efendimizin işte bu tavsiyesine, emanetine sahip çıkacak gençleri yetiştiriyoruz. Sayıları binlerce. Sadece hafızlık icazetnamesini başarıyla eline alanların sayısı 200 bine yaklaştı. Elhamdülillah. 4-6 yaş Kur'an kurslarımız, biraz önce müftümüz, il müftümüz Elazığ'da çok geliştiğini söyledi. Allah razı olsun. Allah hepinizden razı olsun. Türkiye genelinde de 10 bin sınıfı aştık hamdolsun. Eğitim bilimcilerin ittifakla kabul ettikleri bir şey var. İnsanoğlunun karakter yapısının %70'i 7 yaşından önce oluşuyor. Bakınız 7 yaş. Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Çocuklarınız 7 yaşına gelinceye kadar onlara temel dini bilgileri öğretiniz. Kur'an kurslarımızda insanları sev demek, insanlara saygı göster demek, birlik beraberlik içerisinde yaşa demek, Kur'an-ı Kerim'in ilkelerine göre amel et demek, kötülüklerden uzak dur demek, hayatını iyiliklerle geçir demek. Bunlar güzel değil mi? Biz bunları öğretiyoruz Kur'an kurslarımızda. Ve milletimizin her ferdinin iyilikle meşgul olmasını, kötülükten uzak durmasını istiyoruz. Çünkü Kur'an-ı Kerim bunu emrediyor bize. Biz Türkiye Diyanet Vakfı olarak logomuzun altına bir cümle yazdık. Her yerde onu söylüyoruz. Söylemeye de devam edeceğiz. Diyoruz ki yeryüzünde iyilik hakim oluncaya kadar. Yeryüzünde iyilik hakim oluncaya kadar. Sadece Baskil'de değil, sadece Elazığ'da değil, sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada. Çünkü İslam bütün insanlığa gönderilmiştir. İslam evrensel bir dindir. İslam denge dinidir. İslam Hazreti Adem'le gönderilen, bütün peygamberlerle toplumlarına tebliğ edilen ve Hatemül Enbiya Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizle o evrenselliği bütün insanlığa tebliğ edilen bir dindir. İnne dîne indallâhil İslam'ın manası budur. Allah indinde din İslam'dır. Hazreti Adem'e de, Hazreti İbrahim'e de, Hazreti Musa'ya da, Hazreti İsa'ya da, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e de gönderilen dinin adıdır İslam. Bizim inancımız böyle diyor. Dolayısıyla işte İslam adı barış, adı huzur. Yıllarca biz ne dedik? Huzur İslam'da. Doğru söyledik. Sadece Baskil'in huzuru değil, Elazığ'ın huzuru değil, Türkiye'nin huzuru değil, dünyanın huzuru İslam'dadır. Bunun dışında başka da bir anlayışta, başka da bir sistemde huzur yoktur. Dünya İslam'a muhtaçtır. Hazreti Adem döneminde nasıl muhtaç idiyse, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz zamanında dünya nasıl İslam'a muhtaç idiyse, bugün de muhtaç, kıyamete kadar da muhtaç olacak. Çünkü o bütün peygamberlerin getirdiği denge dinidir. İslamsız dünyanın dengesini muhafaza etmeniz mümkün değil. İslamsız, İslam'ın olmadığı yerlerde, bulunmadığı yerlerde denge bozulur. İslam İnsanlık dengede kalsın, dünya dengede dursun diye gönderilen bir din. İslam adaleti emrediyor. Adalet dengenin unsurudur. İslam ihsanı emrediyor. İhsan iyilik. Herkes birbirine iyilik yapacak. Bu dengenin unsurudur. İslam yardımlaşmayı emrediyor. Dengenin unsurudur. İslam kötülüğü men ediyor. İslam haksızlığı, zulmü men ediyor. Zalim Müslüman da olsa onu uyarmak gerekiyor. Zalim kim olursa olsun, adaleti gözetmeyen kim olursa olsun, onu uyarmak, adalete davet etmek gerekiyor. Zalimi uyarmak, zulmünden uzak durmasını temin etmek gerekiyor. Tarih boyunca İslam'ın bu şekilde toplumlarda etkili olduğunu görüyoruz. Ne zaman ki adalet ihmal edildi, ne zaman ki zulüm ortalığı sardı, işte o zaman insanlık büyük bir huzursuzluk içerisinde oldu. Bizim derdimiz bu, bizim amacımız bu.